Shift F1.
Görmüyorum zaten. Hep onları görüyorum.
O zaman
O zaman.
Hep de bu şarkı amına koyayım.
Hadi Evon, aldık mı maçı?
Bu ne?
Takım mı Sevon?
ben seni öldürürüm. Bir tane beyaz adam görüyorum lan, o ne alaka?
Tamam seni
Beyaz adam.
beyaz zombi.
He, zombilermiş amına koyayım.
Seni zombi.
<laughs>
8 kişi var bu arada. Hepsini zehirlesen. Zombiler nereye gidiyorsa cana şeyler oradadır. Oğlum adamlar çoktan iki jeneratör yaptılar biz bulana kadar. 8 kişiyi nasıl bulamadık biz?
Hepsi burada oğlum, hepsi burada, hepsi burada. At at, helal. Sen ne yapıyorsun amına kodum? Samet. Zombi vur şuna. Kırbaç lan baydım, kırbaç lan.
Arada bir şeylere de vur jeneratörlere.
<clears throat>
Ne oluyor oğlum?
Harbi ne oluyor amına koyayım? Samet'in evine geldi canavar. Hı? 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 Hı?
Aa! Ne? Aa!
TV var ya. Adamı fırlattı jeneratörü amına koyayım. Öyle ses geldi. Yani neydi?
Ne oluyor lan o tarafta?
Samet şunu düzelt lan.
Neyi düzelteyim?
Ya, ah, ya, ya. Hani bir tane Kur'anca kelime öğretiyordu ya amına koyayım.
Kur'anca, Kur'anca ne amına koyayım?
Kur'anca. <laughs>
Kur'anca ne amına koyayım?
Kur'an-ı Kerim öğretiyordu ya amına koyayım.
Kur'anca. Burada demezsin amına koyayım diyor.
Ya, hiye, hu.
Oğlum biz mi çok iyiyiz lan?
Ne oluyor oğlum? Evet yukarıdalar, yukarıdalar.
Vurdum bir tane.
Ama ikisi de orada zaten.
Biri baltayı yedi.
Ya diğerine gidiyorum ben, sen onu kal. Nereye, nereye, nereye? Asıl bakayım. Diğerine gidiyorum. İki kişi burada Samet.
Biri burada galiba.
İki kişi kaldığında diğerlerini kaldırma. Kişi asılı şu an.
Tamam.
Bundan sonra şey yapma. Kancayı asma. Kaçamasınlar. Biri benim tarafa doğru gidiyor. İkisi benim yanımda.
Baltayı yedi. Kaldırmayayım mı?
Kaldırma kaldırma. Kaçarlar yoksa kabaktan.
Öbürü sende mi?
Evet bende.
AFK kaldı bu. Ne yapıyorsun lan?
Nerede?
Tamam bitti maç, bitti maç, bitti maç. Git kendini, seninkini kaldır. Basacağım ona göre.
Tamam. Aynı anda mı alak?
Aynen.
Tamam.
Ne olur ne olmaz sürünerek de kaçmasın, kapak önüne çıkar falan. Nasıl? Kimse kaçamadı.
Senin zombiyi öldürdüm. <laughs> Kaldır kaldır.
Niye lan?
Çok güzel maçtı. Kolaydı.
3 tane jeneratör kalmış.
Biz bayağı iyi oynadık.
Oy lele.
Biz aşırı iyi oynadık. Ne yazmış?
Bas. Bu hangi dil lan?
Sen bayağı iyi oynamışsın galiba.
Niye?